Arkadaşlar herkese merhaba. Bu haftaki konumuz üslü sayılar. Üslü sayılarla ilgili beş tane yeni nesil soru çözümümüz olacak. İlk örneğimiz son zamanlarda karşımıza çıkan bir sorumuz olacak. Başlayalım o zaman. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir a doğal sayısıyla oluşturulan sembol n çarpı a üzeri n ile gösterilmektedir. Örneğin beşgen içerisindeki iki sayısı kenar sayısı çarpı içindeki sayı üzeri yine kenar sayısı ile gösterilmektedir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi kareye baktığımda kenar sayısı kaç? dört. İçindeki sayı altı üzeri dört çarpı çokgenim kaç kenarlı? üç. İçindeki sayı sekiz üzeri üç bölü çokgenim altı kenarlı. İçindeki sayı dört üzeri altı. Şimdi ben bunu düzenle, düzenlediğimde dördü iki üzeri iki şeklinde yazabilirim. altıyı iki çarpı üç üssü dört. üçü aynen yazıyorum. sekizi iki üzeri üç şeklinde yazıyorum. Üssü dört, üssü üç pardon. altıyı iki çarpı üç çarpı dördü iki üzeri iki üzeri altı şeklinde yazıyorum. Bunu düzenle, düzenlediğimde iki üzeri iki çarpı üssü dağıtıyorum. iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı üç çarpı iki üzeri üç çarpı üçten dokuz bölü iki çarpı üç çarpı iki üzeri iki çarpı altıdan on iki. Şimdi üslü ifadelerde tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. Tabanı iki olanları kendi arasında çarpacağım o zaman. iki üzeri iki, iki üzeri dört, iki üzeri dokuz. iki üzeri iki, iki üzeri dört, iki üzeri dokuz bölü burası üçtü. iki üzeri on iki çarpı iki eşittir. Tabanlar aynı ise üstler toplanıyordu. iki üzeri iki, dört daha altı, dokuz daha on beş bölü iki üzeri on üç çarpı ne kalmıştı? üç kalmıştı. üç üzeri dört kalmıştı bir de. Bölü üç. üçler sadeleşir, eşittir. Bölme, bölme işleminde tabanlar aynı ise üstler çıkarılıyordu. iki üzeri on beş eksi on üç işte iki üzeri iki çarpı üç üzeri dördüm de burada kalmıştı. üç üzeri dört. Bu da iki üzeri dört, dört, iki üzeri iki dörde eşittir çarpı üç üzeri dört seksen bire de eşittir üç yüz yirmi dört.
Bir öğretmen yukarıdaki kartlara üslü sayılar yazıyor ve öğrencilerden bu sayıları büyükten küçüğe sıralamasını istiyor. Buna göre baştan dördüncü kart, karttaki bulunan sayı hangisidir? Şimdi birinci kartı ele alalım. Eksi sekizi eksi iki üzeri üç şeklinde yazabilirim. Üzeri beş. Bu da eksi iki üzeri on beş beştir. Eksi iki üzeri on beş. Şimdi otuz iki üzeri eksi iki aldığımda otuz iki iki üzeri beş şeklinde yazarım. Üssü eksi iki eşittir iki üzeri beş çarpı eksi ikiden eksi on eşittir bir bölü iki üzeri on. Üçüncü kartta eksi dördü eksi iki üzeri iki diye yazarım. Üssü sekiz eşittir eksi iki üzeri on altı. Bu da eşittir. Şimdi üslü ifadelerde parantez içerisindeki sayı ne olursa olsun sıfır hariç tabi. Üssü çiftse bu sayı pozitiftir. iki üzeri on altı olarak yazarım. Dördüncü kartta baktığımda eksi sekizi iki, eksi iki üzeri üç diye yazarım. Üstleri de kendi arasında çarparım. Eksi iki çarpı eksi üç altı. Bu da eşittir eksi iki üzeri on sekiz. Tabi parantezimiz vardı. Bu da eşittir iki üzeri on sekiz. Beşinci kartta baktığımda bunu takla attırarak, attırarak yazabilirim. bir bölü eksi altmış dört üzeri dört eşittir eksi bir bölü altmış dördü iki üzeri altı diye yazarım. Üssü dört eşittir eksi bir bölü iki üzeri yirmi dört. Son, son olarak altıncı karta baktığımda eksi on altıyı eksi iki üzeri dört diye yazarım. Üssü eksi dört. Bu da eşittir eksi iki üzeri eksi on altı eşittir bir bölü eksi iki üzeri on altı eşittir bir bölü iki üzeri on altıya. Şimdi bunları büyükten küçüğe sıralayacağız. Üslü ifadelerde tabanlar aynı ise üssü büyük olanın, tabi üssü büyük olanın daha büyüktür. O zaman iki üzeri on sekiz hepsinden büyüktür, büyüktür. iki üzeri on altı. Şimdi eksi iki üzeri on beş ile eksi bir bölü iki üzeri yirmi dört kalsın. Bunlar negatif. bir bölü iki üzeri on ile bir bölü iki üzeri on altıya bakalım.
Şimdi bunlar birer basit kesir. Basit kesirlerde paylar aynı ise payı, paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman bu da büyüktür bir bölü iki üzeri on büyüktür bir bölü iki üzeri on altı. Son olarak iki tane negatif sayıya bakalım. Bu sayı sıfırdan çok uzakta, yani çok küçük. iki üzeri on beş eksi, bu da sıfır ile bir arasında, eksi bir arasında olduğu için bu da eksi iki üzeri on beşten büyüktür. Eksi bir bölü iki üzeri yirmi dört. Bana ne demiş? Baştan dördüncü kartta, karttaki bir, iki, üç, dört. Yani bir bölü iki üzeri on altı. Bir televizyonda yayınlanan kamu spotu gösterilmiştir. Türkiye'de her gün altı milyon ekmek çöpe atılıyor. Ülkemizde altı günde çöpe atılan ekmekle dört tane hastane yapılabilir. Şimdi bir günde altı milyon çöpe atıyoruz. O zaman altı günde altı çarpı altıdan otuz altı milyon ekmek atıyoruz çöpe. Bununla da dört tane hastane yapıyoruz. Bana ne demiş? Bu kamu spotuna göre kaç tane ekmek çöpe atılmaktan kurtarılırsa Türkiye'de seksen bir ilin her birine bir tane hastane, hastane yapılabilir. Benden ne istiyor? seksen bir tane hastane. Şimdi kaç tane, kaç milyon ekmeği kurtarmam gerekiyor? Buna da x milyon diyeyim. Şimdi otuz altı dördün dokuz katı ise x de seksen birin dokuz katı. O zaman x eşittir dokuz çarpı seksen birden x eşittir dokuzu üç üzeri iki diye yazarım. seksen biri üç üzeri dört. Tabanlar aynı, üstler toplanıyordu. üç üzeri altı milyon ekmek kurtarırsam seksen bir tane hastane yapıyormuş. Bir diğer sorumuz a üzeri eksi altı, a üzeri eksi dört, a üzeri dört, a üzeri beş, a üzeri eksi üç, a üzeri sekiz üslü ifadelerinin tamamı aşağıdaki boyalı bölgeye, boyalı dediği buralar, her bir hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. Yandaki çarpma işlemiyle oluşturulmuş tabloda A ve B hücrelerine yazılacak sayıların çarpımı A üzeri üç ise C hücresine yazılacak ifade kaçtır? A, B, C. Şimdi her birine iki sayı gelecek. Tabanlar aynı. Üstleri bilmem kaç. Bunu ikisini çarpıyorum. A ile B'yi. A, Şimdi dört tane sayı seçeceğim. Tabanlar aynı ise üstler toplanıyordu ve üssün toplamı bana a üzeri üç yani üçü verecek. Üssün toplamı üç, üçü verecek bana. Şimdi baktığımda a üzeri sekizi alabilirim. Çarpı a üzeri dört sağlaması için a üzeri eksi altı, a üzeri eksi üç. Dediğim gibi tabanlar aynı, üstler toplanıyordu. sekiz dört on iki, eksi altı, on iki artı eksi altı, altı, altı artı eksi üç, a üzeri üç veriyor. Geriye hangi sayılarımız kaldı? A üzeri beş, a üzeri eksi dört. C'ye de bu ikisi sayı kaldı. A üzeri eksi dört çarpı a üzeri beş. Tabanlar aynı, üstler toplanıyordu. A üzeri bir, bu da eşittir A. Evet, son sayımıza geliyorum. Sorumuza geliyorum. Şimdi birinci şekildeki cam levhalardaki üslü ifadelerin değeri sıfır ile bir arasında olanlar sarı renge. İkinci şekildeki cam levhalardaki üslü ifadelerin değeri eksi bir ile sıfır arasında olanlar ise mavi renge boyanıyor. Buna göre levhalar üst üste çakıştırılacak şekilde üst üste konursa kaç tane yeşil renk oluşur? Şimdi burada ben bir ek kağıt alalım. Birinci şek şekli ele aldığımızda görünüyor şöyle. Eksi iki üzeri üç eşittir. Şimdi parantez yok tabanda. O zaman eksiği direkt yazıyorum. iki üzeri üç sekiz. beş üzeri sıfır. sıfır hariç tüm tam sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. dört üzeri eksi iki eşittir bir bölü dört üzeri iki. Bu da bir bölü on altıya eşittir. Eksi altı üzeri iki. Burada eksi altıyı iki defa yan yana çarpıyor. Bu da otuz altıya eşittir. Eksi beş üzeri eksi üç eşittir bir bölü takla attırıyoruz. Eksi beş üzeri üç eşittir eksi bir bölü yüz yirmi beş. dokuz üzeri iki. dokuzu iki defa yan yana çarp demek. seksen bir. sıfırın yedinci kuvveti. Şimdi taban sıfır ise üssü sıfır hariç tüm sayılar sıfıra eşit oluyor. üç üzeri eksi dörtü bir bölü üç üzeri dört şeklinde yazarım. Bu da bir bölü seksen bire eşittir. En son olarak eksi sekiz üzeri eksi iki. Takla attırıyoruz yine bir bölü eksi sekiz üzeri iki.
Eşittir bir bölü altmış dört. sıfır ile bir arasında olanlar hangileri? Bu, bu, bir de bu. Bunlar sarı renge boyanıyor. Şimdi ikinci şekle bakalım. Şöyle görünüyordur umarım. dokuz, eksi dokuz üzeri sıfır. Şimdi parantez yok. Eksi direkt yazıyorum. Tüm tam sayıların sıfır hariç sıfırıncı kuvveti bire eşittir. onun karesi eşittir yüz. Eksi yedi üzeri eksi iki eşittir bir bölü eksi yedi üzeri iki. bir bölü eksi kırk dokuz. Eksi beş üzeri iki. Eksi yazıyordum. beşi iki defa yan yana çarp. yirmi beş. Eksi birin sekizinci kuvveti bire eşittir. Eksi üçün sıfırıncı kuvveti bir. Eksi iki üzeri altı eşittir. Eksi yazıyorum altmış dört. Eksi iki üzeri eksi beş eşittir bir bölü eksi iki üzeri beş. Bu da bir bölü. Şimdi tabanım e, parantez içi, içinde ama üssüm tek olduğu için eksi otuz iki. Son olarak eksi üç üzeri eksi dört eşittir bir bölü eksi üç üzeri dört. Bu da bir bölü eksi bir bölü seksen bir. Hangisi eksi bir ile eksi bir ile sıfır arasında? Bu, bu, bir de bu. Şimdi hangisini, burada hangisi sarıya boyanıyordu? Birinci şekilde bunları işaretleyelim. dört üzeri eksi iki, üç üzeri eksi dört, eksi sekiz üzeri eksi iki. İkinci şekilde hangileri maviye boyanıyor? Eksi yedi üzeri eksi iki, eksi iki üzeri eksi beş, eksi üç üzeri eksi dört. Şimdi şeklimi çizeyim buraya. Kaba taslak.
Biraz kötü çizdim ama kusura bakmayın. Birinci şekilde, birinci şekil burası boyanmıştı sarıya. İkinci şeklimde burası ve buralar maviye boyanıyordu. Bunları üst üste katladığımda sarı renk ve mavi renkler çakıştırıldığında yeşil renge dönüşüyor. O zaman üç tane yeşil rengim oluşur. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.